Merhaba sevgili ruhtaşlarım, İlyumm Fal kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, anlık olarak ve anlık enerjide kahvemi içtim, sizin adınıza niyetlendim ve kapattım. Lütfen bir dilek tutun. Ve falımızı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık akıtalım. Her zaman olduğu gibi. Evet. Oh, çok güzel. Gördüğünüz gibi size de gösteriyorum. Lütfen bakın. Bütün sıkıntımızı, derdimizi tabağa bıraktık. Çok şükür. Telefon konuşmalarınız var. Hem de uzun uzun. Ee, birçok bir, iki, üç, dört, beş, altı tane neredeyse. Çok sevineceğiniz bir haber alıyorsunuz. Bunun üzerine altı konuşma gerçekleştiriyorsunuz. Çok güzel haberleriniz var. Çok aydınlık ve ferah çıkmış iki tane yolunuz var. İki yolda birbirine bağlantılı. Aynı amaca hizmet ediyor ama iki kere yolculuk yapıyorsunuz bu durum için. Önce bir erkekle gidiyorsunuz, sonra tek başınıza gidiyorsunuz. Aynı yere diyebilirim. Bu arada fil çıkmış. Bolluk, bereket. Evet, tam bilmem görebilir misiniz? Tam şurada. Hortumu da var. Evet. Çok sevimli fil yavrusu gibi, hatta fil. Yavru fil çıkmış. Çok sevimli bir filimiz var. Bu filin yanında E ve S harfleri var. Edirne'nin E'si, Sivas'ın S'si şeklinde. Şöyle bir çeviriyorum bakayım. Evet, bolluk bereket demiştik. Fil bolluk bereket, istediğiniz hayaline girdiğiniz ne varsa maddi anlamda özellikle böyle elinize avucunuza geliyor. Hayırlısıyla inşallah ve iki kişinin de konuşup anlaşmasıyla bir maddi durumu çözümlüyorsunuz. İki kişi karşılıklı konuşup anlaşıp bu maddi durumu çözümlüyor. Bir ortaklık olabilir yalnız. Filin hemen yanında çıkmış E ve S harfleri ve bir tane de L harfi var. Lüleburgaz'ın L'si şeklinde. Evet, şöyle çeviriyorum. Köprü çıkmış. Köprü bağlantıdır. Bir yerden bir yere bağlantı kurmak, iki insan arasında bağlantı kurmak, iki iş arasında bağlantı kurmak, dargın olduğunuz, görüşmediğiniz bir insanla bağlantıya geçmek ama olumlu anlamda, olumlu duygularla, olumlu anlamda Bir köprüden geçiyorsunuz. İş olabilir, aşk olabilir. Tekrar barışma olabilir. Şöyle çeviriyorum. Büyük ihtimalle aşk gibi gözüküyor bu köprü. Burada bir e, kadın çıkmış. Kadın köprüye doğru yürüyor. E, galiba bazı ruhtaşlarım e, sevdiklerine karşı çok büyük gönül kırgınlıkları yaşamışlar. Karşılıklı konuşarak yanlış anlaşılmalardan dolayı bu durumu halledip çözüme ulaştırıyorlar. Çok aydınlık, güzel çıkmış. Lütfen konuşun. Kırgın, dargın, küskün olan kadın ruhtaşlarım, eğer ki böyle bir durum söz konusuysa mutlaka e, karşılıklı konuşmanız gerekiyor bu insanla. Çünkü yanlış anlaşılmalar var gibi. Sonrasında böyle bir ağaç çıkmış, çok köklü bir ağaç çıkmış. Niyetleriniz, dualarınız, yaşadıklarınız köklenmiş bir durum e, var. Daha önceden e, adımlarını attığınız bir durum. Sonrasında bunun meyvelerini yiyorsunuz. Yakın bir zamanda hatta. Çok az bir süre kalmış olgunlaşmasına, bunun meyvelerini yiyeceksiniz. Bu bir aile ilişkisi olabilir, bir iş ilişkisi, ili, konuşamadım pardon, <laughs> bir iş ilişkisi olabilir. Yani e, uzun süredir çaba gösterdiğiniz, emek harcadığınız bir durum, bir olay size artık kazançlarını sağlıyor. Kazanç kapılarınız açılıyor. Hayırlısıyla inşallah aldık, kabul ettik diyoruz. Olumlu güzel durumlar. İki tane çok güzel balığımız çıkmış. Bu balık, iki balık da zıplayarak geliyor. Bakın şöyle göstereyim size de. Resmen zıplayarak geliyor. Ee, aydınlık, ferah bir dönem. Adım atacağınız, yapacağınız işleri lütfen ertelemeyin. Bir an önce harekete geçmeniz lazım. Bir kapı kapanıyorsa, olumsuz bir haber alıyorsanız kesinlikle vazgeçmeyin. Ne kadar üzerine giderseniz başarınız ve bolluk bereketiniz o kadar artacak gibi gözüküyor. Israrcı olun lütfen. Israrcı olun. İki balık da çünkü böyle hoplayarak geliyor elinize. Hayırlısı olsun inşallah diyoruz. Burada bir resmi kurum çıkmış. Resim, resmi kurumda evrak işleri olacak olan ruhtaşlarım, bunu kolaylıkla atlatıyorsunuz. Bayrak çıkmış, zafer var. Başarılı bir şekilde, kolay bir şekilde atlatıyorsunuz. Evet, fincanımız bu kadar çıkmış. Hemen buradan tabağımızı da bakalım, tabağımıza da.
Evet. Hane içinde hafif rahatsızlık geçiren biri var sanki. Onunla ilgili bir uğraş söz konusu olabilir. Fakat korkmayın. Allah'ın izniyle her şey yoluna girer. Tüm hastalarımıza Allah şifalar versin diyoruz. Evet, burada birisi elinde meşaleyle geliyor. Hane içine birisi elinde meşaleyle geliyor. Bu sizsiniz. Bir başarıyı, bir sevinci ailenizle paylaşıyorsunuz. Ya burada da kocaman bir balık çıkmış. Sevinç gözyaşınız var, balığınız var, ee, başarı meşaleniz var. Yani daha ne diyeyim size? Gerçekten bu sefer çok güzel çıkmış, çok güzel enerjilerdesiniz sevgili ruhtaşlarım. Lütfen aşk hayatınızda olsun, iş hayatınızda olsun adım atın, korkmayın, kendinize güvenin. El alem ne der ya da şu ne düşünür demeyin. Adım atın mutlaka, <clears throat> pardon, mutlaka adım atın. Bu, bu arada nişanlılık, söz gibi durumlarınızda gerçekleşebilir. Bir kavuşma, bir birleş, birleşme ve uzun hayat yolculuğu şeklinde adım atabilirsiniz güzel olaylara. İnşallah hayırlısı olsun diyoruz. Burada bir erkek çıkmış. Bu erkek bir yükü yüklemiş, size doğru geliyor. Sırtına kocaman bir yük yüklemiş ve size doğru geliyor. Hayırlısı olsun inşallah diyoruz. Aydınlık ve güzel çıkmış bu arada bu erkekle ilgili durumda. Şöyle bir bakıyorum, bir harf, bir sayı var mıdır diye. Bir üç sayısı, üç çıkmış. on üç gibi de duruyor ama üç. üç net olarak çıkmış. Ayın üçü, on üçü, yirmi üçü şeklinde alabilirsiniz veya kendinizle ilgili ne durum varsa yorumlayabilirsiniz. Haneyi ve sizi ilgilendiren aydınlık, güzel bir haber ya da anlaşma söz konusu olabilir bu tarihte. Hayırlısı olsun diyorum ve hemen niyetinizi lütfen tutun. Bir tane de tarot kartımdan seçmek istiyorum. Hemen şurası geldi. Tılsım altılısı. Alma verme dengesi, paylaşmak veya yardım almak, zenginlik, hediyeler, maddi sorunları çözmek, ihtiyacından fazla paraya sahip olmak. Evet, kart, bu kart da yalnız e, kahve falımızı ne kadar güzel destekledi. Gerçekten enerjiler birbirine çok bağlantılı. Lütfen siz de bakın. E, bolluk ve bereket dolu bir döneme adım atıyorsunuz. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun diliyorum inşallah. Bu arada sevgili ruhtaşlarım, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Ee, kanalımı beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum atmayı da lütfen unutmayın. Beni takip edin. Özellikle takipçilerime olumlu güzel enerjilerimi buradan gönderiyorum. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın, olur mu? Tekrar çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle ve hoşça kalın.